Hiç fark ettiniz mi? Bob Ross aslında hep aynı resmi çiziyor gibi. Her bölümde fırçasını eline alıyor, birkaç darbe, birkaç mutluluk dolu ağaç. Ancak o dönemde birçok sanatsever onun sadece basit resimler yapan biri olduğunu söyleyerek ağır eleştirilerde bulunmuştu.
I've been thinking about myself today, thinking how I changed,
Bob her bölümde biraz orman, biraz ev, biraz nehir çiziyordu.
how I really don't care if you are here or if you don't stay.
Ve bunu tam dört yüz bölüm boyunca sürdürdü. Peki gerçekten hep aynı resmi mi çiziyordu? Hayır.
Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Aslında o bizi bir yolculuğa çıkartıyordu.
Do you remember that night we met? I thought you looked so fine.
Bunun harika olduğunu ve ruhunuza dokunduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenin.
Guess we have to agree to disagree for this one.
İşkence gibi görünen bu şey aslında çok eski bir gelenek. Danimarka'daki bu gelenek biri yirmi beş yaşına bekar olarak girdiğinde uygulanıyor. Arkadaşları tarafından bağlanan kurban önce suyla ıslatılıp sonrasında baştan aşağı tarçına bulanıyor. Hatta bazen tarçının daha da yapışması için yumurta bile kullanıyorlar. Fakat daha kötüsü otuz yaşında da hala bekar girdiğinde geliyor.
I've been thinking about myself today.
Bu da bu sefer tarçın yerine karabiber. Bu peygamber devesinin ilginç bir özelliği var. Ön iki ayağını havaya kaldırdığında dua eder gibi göründüğü için ismini almış. Dişi peygamber develeri çiftleştikten sonra erkekleri yiyor ve çiftleşme sırasında veya çiftleşirken dişinin karnı acıkırsa başının etini yiyebiliyor. Yalnız ilginç bir şekilde erkek peygamber devesi başı kopsa bile çiftleşmeyi
I've been thinking about myself.